Sarımsak turşusu almaya gidiyorum. Markete gider gitmez bu botlara canım çekti ya. Alamadım da çok pahalı. Neyse moralimi bozmayayım da elimi temizleyelim. Bence yaklaştık. Buralarda bir yerde sarımsak turşusu. Ha, buldum. Takip edin de yiyelim bakalım nasıl. Sarımsak turşusu deniyorum. İnşallah kapağını da kolay açarım. Ulan bu nasıl koku? Bir sarımsak çıkaracağım, onda 2 saat uğraşayım. Neyse moralimi bozmayayım da bir tadına bakalım. Of, ağzım gözüm ekşidi ya. Bir takip edin ya. Erik turşusu almaya gidiyorum. Şu maskeleri de takamayayım ya, elim ayağım dolaşıyor. Bunun ne olduğunu bilenler yazsın, ne olduğunu anlayamadım. Bunu da canım çekti ama pahalıymış. Benden de iyi mangalcı olur ha. Benim gözümden kaçar mı? Ha, buldum erik turşumu. Erik turşusu deniyorum. Bunun kapağı da ne zor ya. Kapağı yetmez gibi bir de içine kapak koymuşlar, o çıkmıyor. Neyse moralimi bozmayayım da bir suyuna bakam içine. Çıkarıyorum 1, 2, 3. Kapağı zor açılıyor ama tadı güzelmiş. Siz de denenin. Çilek turşusu almaya gidiyorum. Bu botlar da canım çekti ama alamadım ya. Bunu da anlamadım. Bunu bilenler yoruma yazsın ya. Bir kulaklık buldum. Bunu da oyun oynarken takarım ya. Am buldum işte, benden kaçamaz. Ula bu çilek turşusuna benzemiyor. Biraz biber turşusunu deniyorum. Bunların üstüne de bir kapak koyuyorlar, zor çıkıyor ya. Zaten ellerim ağrıyor, bir de bundan uğraşayım. Neyse moralimi bozmayayım da bir koklayayım. Hep ağzım gözüm ekşi, inşallah güzeldir. Of, ağzım gözüm yandı ya, bir takip edin beni.